Merhaba. Biz Gazi Üniversitesi Podcast Topluluğuyuz. GÜPOD'uz. Podcast'imize hoş geldiniz.
Yeah.
<laughs> Ben Ekin.
Ben Elif.
Ben Bilal.
Ben Ali.
Ve biz podcast'te duyacağınız seslerden sadece birkaçıyız. Biz peki bir avuç mühendislik öğrencisi neden bir araya geldik? Neden böyle bir şey yapmaya karar verdik? Aslında bizim amacımız podcast'i ve internet radyoculuğunu seven tüm öğrencileri sadece Gazi Üniversitesi ile sınırlı kalmayıp ve sadece Mühendislik Fakültesi ile sınırlı kalmayıp tüm bölümden ve tüm okuldan bu konuya ilgi duyan insanları, öğrencileri bir araya getirmek. Peki arkadaşlar, biraz sizin görüşlerinizi alalım. Siz bu topluluğa nasıl dahil oldunuz ya da nasıl dahil olmak istediniz?
Biz işte Ekin'le okuldan tanışmıyorduk. Twitter'dan tanıştık ki bizim okulumuz da mühendislik fakültesi bilen bilir yani küçücük, hani gördüğüm bir insanı tekrar görme şansın çok yüksek olan bir okul.
Evet. Aynen öyle.
Twitter'dan görüyordum. Kendisinin bir podcast kanalı var. Oradan yaptığını biliyordum. Benim de öyle bir hayalim vardı. İşte bir gün bunun üstüne konuşuyorduk. Ekin de dedi ki işte benim böyle bir hayalim var. Bir topluluk kurmak istiyorum ama nasıl olur bilmiyorum dedi. Sonra işte biz de yardımcı olmaya çalıştık Ekin'e, desteklemeye çalıştık ben ve arkadaşlarım ve Ekin'in arkadaşları <laughs> hepimiz desteklemeye çalıştık. Ve sonra bir baktık bir topluluk, aynen seferberlik yaptık ve bir bakmışız bir topluluk oluşmuş ve inanılmaz destek alan bir topluluk.
Seferberlik. Evet ya.
Herkes çok destekliyor. Gerçekten teşekkür ederiz buradan.
Evet, gerçekten çok teşekkür ederiz. Özellikle hem kurulma aşamasında arkadaşlarımın desteği hem de hani diğer insanların "Aa, çok güzel bir fikir, bunu yapın" demeleri gerçekten çok tatlı ve buradan destekler için çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet ve bizi de motive eden bir şey. Yani kaydın başına otururken bile o kadar heyecanlandık ki çünkü inanılmaz bir beklenti var.
Evet.
O beklentiyi karşılamamız lazımdı. Umarım karşılarız.
Umarım. Peki Bilal Bey.
Merhaba. Ben GÜPOD'la nasıl tanıştım? Ben Instagram'da gezinirken önerilen kısmında, hani sizin için önerilen kısmında işte Gazi Üniversitesi Podcast Topluluğu diye bir sayfa gördüm. İşte o zamanlar daha böyle 40 takipçisi, 30 takipçisi falan vardı. Böyle profil fotoğrafı yok. Sadece kurulmuş bir sayfaydı yani.
<laughs> Boynu bükük bir sayfa.
Sonra işte ben mesaj attım, dedim işte ne zaman faaliyete geçiyorsunuz, neler yapıyorsunuz falan diye. Ekin olduğunu bilmiyordum tabii ki. İşte biri vardı yani öyle. İşte harekete geçmeyi planlıyoruz, bir şeyler planlıyoruz falan diye. Aradan biraz zaman geçince ben tekrar mesaj attım. Hatta biraz yanlışlıkla darlamış bile olabilirim. Instagram üzerinden hani ne yapıyorsunuz, bir şey yapacak mısınız falan diye.
Ya. Aslında hiç darlama gibi değildi. Tam tersine böyle şey gibi oldu bence. Hani aktivasyon enerjisi vermen gerekir ya bir şeye. Tam olarak öyle oldu. Çünkü benim birazcık huyumdur bu.
Bazı şeyleri harekete geçirmem için aslında bir tık darlanmam gerekiyor. Ne bileyim mesela ben şey de yapamam. Son teslim tarihi yoksa bir ödevin ya da bir şeyin onu uzatır da uzatırım ama biri bana son teslim tarihi versin. Onu yani o deadline'e kadar çok net yetiştiririm. O yüzden asla darlama gibi değil. Tam tersine bir aktivasyon enerjisi gözüyle bakıyorum.
Güzel.
<laughs>
<laughs> İşte daha sonra tanışınca Ekin'le işte WhatsApp üzerinden konuşuyorduk. İşte şöyle yaparız böyle yaparız diye falan. Hani böyle bayağı konuştuk neler yapacağımız üzerine. Ekin de şey söyledi bana, hatta tam olarak cümleyi hatırlıyorum. İşte benim sanki böyle bir konuşmaya ihtiyacım varmış, motivasyona ihtiyacım varmış. Böyle bir gaza geldi.
Evet.
Bütün gruplar <laughs> kuruldu falan, böyle yönetim kurulu falan seçildi. Böyle tanıştım ben Güpod'la diğer arkadaşlarımla. Daha önce hiç podcast dinlemedim ama ne olduğunu biliyorum. Ama Güpod diyorum. <clears throat> Podcast'te hani böyle fikirlerimi böyle rahatça söyleyebileceğim veya belirli bir konu üzerinde düşüncelerimi diğer insanlarla paylaşabileceğim bir ortam olduğunu düşündüğüm için bu toplulukta yer almayı istedim. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ve Ali.
Yeah, so my story is a bit different. I have known Ekin since the freshman year, and I knew that she had a podcast.
Hı hı. Yes.
So when she came out with this idea of a podcast community, I was among the first ones to join.
Hı hı.
And I hope we make this endeavor successful. I guess we are hardworking and we can do this. Also, it's not just because Ekin is my friend. Also, I have an enthusiasm for podcast. I guess we can do this now.
Yes, thank you. And thanks for your beautiful words. And thanks for your support.
Tarz bir şey oldu.
Peki. Elif, soralım bakalım. Biz burada bir avuç mühendislik öğrencisiyiz ve sen hangi mühendisliktesin?
Kimya.
Kimya. Abla neden kimya mühendisi oldun?
Abla hemen anlatayım. <laughs> Şimdi şöyle, benim kimya mühendisi olmam tamamıyla lise dönemlerime dayanıyor. Ya sağlık alanında bir bölüm seçmek istemiyordum. Ben şu an 3. sınıftayım. Sağlık alanına dayalı bir bölüm seçmek istemediğim için de mühendislik seçecektim. Ve kendime araştırdım. 10. sınıfta gerçekten oturdum bilgisayarın başına. <laughs> Gerçekten mühendislikler yazdım ve hepsini tek tek araştırdım. Bir endüstri, bir de kimya mühendisliği aklıma en yatan iki mühendislikti. Sonra kendimi daha çok kimya mühendisliğine yakın hissettim. İşte hani lab ortamı olsun, hem işte üretim kısmı olsun. Kendimi yakın hissettim ve 10. sınıfta kimya mühendisi olmaya karar verdim.
Çok iyi.
Aynen ve Ankara'da okuyacağım da belliydi. Çünkü ben aile evinde okumanın çok rahat olduğunu düşünüyorum. Hatta Ankara'da okumak için bir yıl mezuna kaldım. Okulum da az çok belliydi aslında. Hani devlet okulunda okumak istiyordum ve yani ODTÜ, Hacettepe ve Gazi seçenekleri arasında Gazi'ye girdim.
Kimya mühendisliği aslında güzel ama zor bir bölüm. Gerçekten okuması zor. Çok fazla iş yükü olan bir bölüm. Hani ödevi bitse projesi bitmiyor. Projesi bitse quiz'i bitmiyor. Vizeleri zaten hiç bitmiyor. Böyle bir bölüm.
Evet ya, evet bu arada.
Aynen, mesela biz vizeye başladık.
Sürekli quiz ve vizedesin yani.
<laughs> Evet. Bizim vizelerimiz mesela Perşembe günü başladı. Pazartesi günü vizem var falan. Zor ama eğlenceli de bir bölüm. Yani tavsiye eder miyim? Etmem galiba. <laughs>
Bu arada şey dedin ya hani sağlık bölümü yazmayacaktım o yüzden mühendislik yazdım.
Dedi.
Bu zaten şey değil mi bir nevi?
Aynen.
Türk öğrencilerinin kaderi gibi bir şey değil mi?
Aynen hani evet. Böyleydi.
Kimya mühendisliği ne yapıyor? Nerelerde çalışıyor?
Kimya mühendisliği şöyle söyleyebilirim size. Üretimin olduğu her yerde bir kere kimya mühendisi bulunuyor ve sektör alanı gerçekten geniş. İşte gıdadan kozmetiğe.
O endüstrinin tanımı.
Hayır kardeşim.
Tanımı çaldı bir saniye dur.
<laughs> Hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Bu kimyanın da tanımı. <laughs> Arkadaşlar gıdadan kozmetiğe, boyadan <laughs> tekstile her yerde kimya mühendisi bulabilirsiniz.
Esnaf olmuşsun sen.
Ya bize daha çok şey diyorlar, kimya bilen makineciler diye. Gerçekten doğru bu arada. Makinecilerle çok ortak dersimiz var. O yüzden ağlamalarına inanmıyorum makinecilerin. Çünkü evet, burada makinecilerle ilgili ayrı bir bölüm açacağız Ekin'le.
Ona ben de inanmıyorum da neyse neyse. Sinirlenmeyeceğim.
İçimizi dökmek için. Şöyle, kimya mühendisi aslında kimyagerlerin laboratuvar ortamında bulduğu bir maddeyi fabrika şartlarında nasıl verimli hale getirip nasıl üretebiliriz, nasıl ekonomisini ayarlayıp işte bu şekilde yapan bir mühendislik dalı.
Hı hı.
Bilmiyorum, şu an tam anlatamamış da olabilirim.
Yo ben anladığımı düşünüyorum.
Birisi gelip hayır böyle değil derse de inanırım yani.
Siz anladınız mı?
Hayır öyle değildir.
<laughs> Öyle değil.
<laughs> Öyle değildir. Böyle bir bölüm. Bölümümü seviyorum. Bakalım ne zaman mezun olurum belli değil.
<laughs> Mezun olacağız inşallah be.
Ama bakalım ya. <laughs> İnşallah bir ara olacağız. Bu kadar.
Güzel, güzel teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Umarız bu bölüm şeye denk gelir de lisede tercih yapmak üzere olan arkadaşların önüne düşer de onları ufaktan bir aydınlatır.
Evet. Eminim aydınlatır, evet.
Peki, elektrik elektronik mühendisi bey. Selam. Anlat bakalım.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Elektrik elektronikler ne yapıyor?
Ben teknoloji fakültesinde okuyorum. Buradaki diğer
Peki farkı ne öncelikle? Ben bunu gerçekten <laughs> bilmiyorum biliyor musun?
şimdi şöyle şöyle mühendislik fakültesinde diğer mühendislik öğrencilerinin neler yaptığını çok bilmemekle birlikte açıklayacağım.
Bu soru sormak için değil. Hı hı.
Şimdi diğer teknik üniversitelerde bildiğim kadarıyla yine daha çok böyle laboratuvar dersleri falan da var. Hani direkt sahadalar yani içerideler yani.
Hı hı.
Mühendislik fakültesinde anladığım kadarıyla laboratuvar dersleri o kadar sık yok. Diğer mühendislikler hani mesela kimya laboratuvarı laboratuvar vardır illaki ama mesela elektrik elektronik mühendisliğinin laboratuvarı az olduğunu düşünüyorum.
Evet. Aynen.
Çünkü ders sayısına bakıyorum mesela mühendislik fakültesiyle teknoloji fakültesine. Biz bir dönemde 12-13 ders alıyoruz. Mesela diğer mühendislik fakültesindeki öğrenciler 7-8 ders alıyor. Büyük ihtimal o aradaki dersler Laboratuvar dersleri oluyor.
O zaman buradan MMF'nin elektrik elektronikçilerine açık çağrı yapalım. Teknoloji Fakültesi ile MMF'yi karşılaştırmak için bir de MMF'den bir elektrik elektronikçi gelsin buraya.
Evet, ben Osman'ı davet etmek istiyorum.
<laughs> Tekrar davet eder misin?
<laughs> Buradan Osman Mert Akarsu'yu davet etmek istiyorum.
Osman Mert Akarsu davet ediliyorsun. Evet, sizdeyiz Bilal Bey.
Teknoloji Fakültesinde işte dediğim gibi daha çok böyle sahada hem sahada hem de hani akademik olarak öğreniyoruz bir şeyleri ve çok yoğun geçiyor. Hatta yine bildiğim kadarıyla mesela bizim ikinci sınıfta aldığımız dersler mühendislik fakültesinde üçüncü sınıfta verilmeye başlanıyor.
Hı.
Yani biz çok önceden ve çok zorlu <laughs> şeyler görüyoruz maalesef. Ben bölümümü seviyorum. Araştırarak geldim.
Hı hı.
Zaten ya elektrik elektronik mühendisi ya da bilgisayar mühendisi seçmek istiyordum. Çünkü liseden beri yazılımla ilgileniyordum. Hatta yazılımla tanışmam çok komik oldu. İşte lisede hani böyle bilirsiniz her erkek çocuğunun böyle havalı cool gözükmek için abi ben hacker'ım.
<laughs> Facebook çalabiliyorum.
<laughs> Hani Facebook, Instagram patlatıyorum, Facebook çalayım falan. Hani gerçekten öyle başlamıştı maalesef. Ondan sonra bence cringe.
Maalesef değil ya, gayet iyi bence, nedir yani?
Ondan sonra işte yazılımla tanıştım. Hani böyle çok basit yazılım dilleri öğrendim ve neler yapabileceğimi fark ettim. İşte böyle 10. sınıfta, 11. sınıfta kendi kendime işte hesap makinesi yapıyordum. E-okul sistemi tasarlamıştım, saat yapmıştım falan böyle kendi kendime.
Aa, genius.
Ve onları o zaman yapmak kendime şey geliyordu böyle. Ben buradaki insanlardan farklıyım falan yapıyordu böyle. O da bana hani böyle yine cool hissettiriyordu. Ondan sonra işte üniversite sınavına gelene kadar işte hani hangi bölümlerde neler yapabilirim diye baktım. Dediğim gibi en yakın elektrik elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği vardı. Ondan sonra bir tık daha detaylı araştırma yapınca elektrik elektronik mühendisliğinin aslında hani yazılımla çok haşır neşir olduğunu gördüm, öğrendim. Bir de yanında elektrik öğreneceğim yani elektrik öğrenecektim. Dedim ki bence bu bölüm daha mantıklı. Ki zaten de şu an bilgisayar mühendislerinin gördüğü, yani hepsini demeyeceğim çünkü tabii ki de farklılıklar var. Ama ortak dillerimiz çok fazla var.
Hı hı.
Mesela onların hepsini gördük ve bizim de bilme zorunluluğumuz var. Bir bilgisayar mühendisi mesela diyelim ki en temel C dilini biliyorsa bizim de bilme zorunluluğumuz var. Bilmezsek mesela olamıyoruz. Gerçekten mühendis olamıyoruz yani.
Ama bu dönemde zaten bütün mühendisliklerin, yani mühendislik okuyan herkesin bir dil bilmesi artık zorunluluk bile değil yani. Artık hani dil bilmeyene aa mühendis misin sen falan diyorlar yani. Dil bilmek, ya İngilizce bilmek ve dil bilmek, yazılım dili bilmek.
Yazılım dili. Aynen.
Artık mühendisleri öne geçiren değil zaten hani bilmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet, default bir şey olması gerekiyor onlarda.
Ha, aynen.
Doğru.
Ben böyle tanıştım bölümümle. Ondan sonra ilk üniversiteye geldiğimde teknoloji fakültesini kazandım işte. Teknoloji fakültesini araştırdım bu arada. Çünkü mesela MMF'ye girdiğiniz zaman laboratuvarlarımız kısmı falan yok böyle hani. Tam detaylı yok. Ama işte teknoloji fakültesinin laboratuvarlarımıza girdiğiniz zaman Fotoğraf fotoğraf böyle bütün laboratuvarları göstermişler falan böyle.
Ben bu konuda bir şey söylemek istiyorum gerçekten. Şimdi bizim okulun laboratuvar şartlarından birazcık bahsetmek istiyorum. Mesela ben bu dönem Merkez Fakültesi'nde bir lab dersi alıyorum. Ve hani bizim lablarla Merkez Fakültesi'ndeki lablar arasında inanılmaz bir fark var. Ya gerçekten kendini Merkez Fakültesi'nde labda hissediyorsun.
Hı hı.
Ama hani bizim o laba girerken böyle hani <laughs> Çernobil'e girermiş gibi bir lablarımız olduğu için ve eski olduğu için birazcık Merkez Fakültesi'nin lab imkanlarının daha güzel olduğunu ben de biliyorum yani. Bu konuda bunu söyleyebilirim.
Hmm.
Aslında laboratuvarlarımız geniş. Hani bayağı var bir de. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Laboratuvardaki aletlerin yapıldığı yer Yugoslavya diye geçiyor. Hani öyle bir ülke yok artık. O kadar eski yani. O kadar eski aletler var.
<laughs> Öyle bir ülke yok artık, doğru. Hı hı.
Onlarla işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz falan. Ben bölümle böyle tanıştım. Bölümümü seviyorum.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
So, Ali, it's your turn. How did you decide to become mechanical engineer?
All right. So it's not a discovery. I have been involved preceding my undergraduate education. I have been involved in research in mechanical, and I had an influence from my family also in mechanical engineering. So that's the reason why I'm mechanical engineer. It's my fourth year and I'm almost finished right now. So that's the discovery. And by the way, it's the most hardest in this department, in this faculty, I guess. It's
I don't agree with you. It's not the most
okay. So what do you think? What is the hardest one?
well, it's for a different episode, but we will going to talk about this and we will going to fight about this.
I see. I see.
We will fight and people will listen this fight.
Yes, yes, yes.
<laughs> But every department has their own difficulties. I can say that.
Yeah.
I believe that, yes. Every department has its own, but I think mechanical has no sunshine, I guess. <laughs>
<laughs> That's right. Mechanical has no sunshine.
Yeah, and I'm a veteran in this, so I know better than all of you. And whatever myths you believe about mechanical, I probably it's true.
Mhm.
And we can discuss this in further episodes about the details of the department.
Of course. Of course, you're studying mechanical engineering and you are no better than us. But we will talk about this one.
Ekin abla, sen bize sordun, şimdi sıra sende. Sen neler yapıyorsun?
Ben neler yapıyorum? Ben endüstriyi nasıl mı seçtim? Nasıl mı?
Aynen, aynen.
Şöyle aslında benim benden 4 yaş büyük bir ablam var. Kendisini çok seviyorum. Buradan selamlar Eskişehir'e. Kendisi de endüstri mühendisliği okudu.
Çoğu konuda örnek olduğu gibi bu konuda da bana örnek oldu aslında. Ben de açıkçası senin gibi şeydim. Ya sağlık alanı yazacağım ya mühendislik yazacağım.
Aynen.
Ve sağlık alanı yazmak istemiyorum. Okumak istediğim bir bölüm vardı. Biyoloji okumak istiyordum ben ODTÜ'de.
Aa, moleküler biyoloji ve genetik. ODTÜ ay.
ODTÜ'de biyoloji okumak istiyordum.
Ben de ya.
Ve bizimkilerle gerçekten kavga kıyamet. Hani bana yazdırdılar o ODTÜ biyolojiyi listeye ama hani sus payı için yazdıklarına çok eminim. Çünkü zaten listem böyle mühendislik, mühendislik, mühendislik. Altta bir tane ODTÜ biyoloji var. Mühendislik, mühendislik, mühendislik diye gidiyor. Gazi Endüstri Mühendisliğine yerleştim. Açıkçası ilk başlarda bilemiyordum. Hani yapabilir miyim? Mühendislik bana göre mi? Ama sonra okudukça gerçekten bana göre bir bölüm olduğunu anladım. Staj yaptıkça da derslerimi gördükçe de bana göre bir bölüm olduğunu anladım. Ve herkes biraz şey yapar hani endüstri mühendisi, siz mühendis misiniz?
Ne iş yapıyor ya? Endüstri mühendisleri ne iş yapıyor ya?
Endüstri mühendisleri ne iş yapıyor? Öncelikle endüstri mühendislerine dair hocalarımız bunu çok söylerler ve çok sevdiğim bir laftır bu arada bu.
Yemin ediyorum var ya, en çok bir endüstri mühendisi gördüğünüz zaman siz ne iş yapıyorsunuz? Abi her işi yapıyoruz ya falan diyorlar ya böyle. O kadar klişe ki artık.
Ben onlar o zaman kendi mühendisliklerine bir sorgulasınlar. <laughs> Bana düşer mi bilmiyorum ama bizim hocalarımızdan özellikle duyduğumuz, en çok duyduğumuz söz endüstri mühendisi her işi yapar derler. Endüstri mühendisi her işi yapmaz. Endüstri mühendisi içinde sistem olan her yerde iş yapar derler ki öyledir de.
Hmm.
Endüstri mühendisi şu an kitabi tanımlarını yapamam çünkü yaparsam çok çok ığlarım diye düşünüyorum ama yine üretimin olduğu her yerde çalışır. Sadece üretim değil, hizmet sektöründe de çok fazla endüstri mühendisi çalışabiliyor. Ben kendi adıma hani birçok aslında alan var endüstri mühendislerinin yönelebildiği. Ama ben son zamanlarda iyileştirme konusunda çok ilgiliyim. Yalın üretim ve iyileştirme konusunda. Tabii yine böyle daha ayrıntılı kendi bölümlerimizi, departmanlarımızı konuştuğumuz bir şey olabilir. Bölüm kaydedebiliriz. Belki lise tercihlerine yakın bir bölüm kaydedebiliriz. Ama genel olarak endüstri mühendisliği içinde sistem olan her yerde iş yapabilen bir mühendisliktir.
Yani kozmetikten gıdaya.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Kozmetikten başlamana da ayrı bir altını çiziyorum.
Kozmetik.
Buradan MEK'e seslenmek istiyorum. Kimya mühendisi ararsanız eğer.
Ya da sponsor arıyoruz.
<laughs> Sponsor arıyoruz.
<laughs> Sponsor arıyoruz.
Kesinlikle gelirseniz çok mutlu oluruz.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi endüstri mühendislerini hep daha çok sözel bir bölüm olarak görüyorlar. Mesela bunu aynı kimya mühendisleri için de bu aynen bunu bir şey yapmak istiyorum.
Bu yalan bu arada.
Başta kimya mühendislerine sadece kimya gördüğümüzü düşünüyorlar. Arkadaşlar alakası yok. Biz sadece 3 tane kimya dersi alıyoruz. Geri kalan sadece fizik.
<laughs> Size yazık gerçekten.
<laughs> Gerçekten akışkanlar mekaniği.
Fizikten nefret ederim.
Fizik.
Bakın akışkanlar mekaniği, ısı transferi. Geçtin mi akışkanlar mekaniğini?
Evet var.
Ben de geçtim.
Isıtır.
Ada.
<laughs>
Burada şey demek istiyor sanırım. Biz makine mühendislerin geçtiği akışkanlardan biz de geçiyoruz demek istedi.
Aynen öyle. O yüzden aynen öyle.
<laughs>
Sonra yani kimya bazı bölüm değil, sadece adı öyle olduğu için öyle. Yani aynı şeyi endüstri mühendisliği için de sormak istiyorum. Çok sözel diye geçen bir bölüm.
Şöyle, siz işletme dersi görüyorsunuz. Hehehe şeyiyle çok karşılaştım. Vallahi bilmiyorum yani. Yöneylem diye bir ders var. Belki duymuşsunuzdur. Endüstri mühendisliği dersi.
Ben duydum, evet. Bayağı bağlayan bir ders galiba.
Anımsadım ama.
Benim anam ağlıyor o derste yani hani. Çok amiyane tabirle ağlıyor yani. Zor bir ders. Matrislerle uğraşıyoruz. Sana bir sürü problem veriyor, kısıtlar veriyor. Sen hani net bir sonuç bulamıyorsun ama sana en uygun sonucu verecek modeli kurmaya çalışıyorsun falan. Ne bileyim, maliyet analizi alıyoruz. Başka ne alıyoruz? Dediğim gibi bilgisayar programlama dersi aldık. Veri tabanı, SQL dersi aldık.
Supply chain.
Aslında supply chain'i direkt ders olarak almıyoruz. Ama aldığımız dersler içinde tedarik zincirine ait kavramlar görüyoruz. Üretim planlama, üretim dersleri alıyoruz. Yani asla şey değil, hani siz de işletme mühendisliği mi yapıyorsunuz ha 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 tarzı bir şey. Asla değil. Asla yedirmem bölümüm bu konuda.
Bu saatten sonra eğer böyle bir şey söyleyen olursa da gerçekten ayıp eder yani.
<laughs> Gerçekten.
Aynen öyle.
İşletme mühendisi değildir.
Bunu dinledikten sonra hala işletme mühendisi diyen varsa Ekin sizi bulacak arkadaşlar
<laughs> Evet.
<laughs> Değil mi?
elbette.
Ben siz gece evinize gelip
Dikkat edin. Aynı bakın duyduğunuz üzere 2 gündür uyumuyor yani. Öyle yetenekleri var. Dikkat edin yani sokaklarda. Yanınızda bir şeyler taşıyın falan. Hani dikkat edelim.
<laughs> asla öyle bir şey yok.
Ama bu arada bölümlerin kavgasını kesinlikle kaydetmemiz lazım.
Kaydedeceğiz.
Gerçekten makineci ve kimyacı bir tane.
Yani
Gerçekten oturtun şuraya.
Hayır, makinecileri ortaya oturtacağız, taşlayacağız. Ben
gerçekten.
Ben bir soru sorayım. Neden kimse makinecileri sevmez?
neden biliyor musun? Aslında makineciler bunu kendileri yapıyorlar. Çünkü ben birinci sınıftan beri onların zorbalamalarına maruz kalıyorum. Daha böyle asla bölüm dersi falan almıyoruz.
Kesinlikle.
Hani herkes ortak kimya, fizik, matematik alıyor.
Hı hı.
Birinci sınıf makineci gelmiş bana diyor ki sen mühendis misin? Ya defol. <laughs> Aynı ders alıyoruz.
Öyle. Bir de bizim hani ilerleyen dönemlerde de aynı derslerimiz var. Mesela geçen sene beraber termo aldık. Hani birebir duyduğum şey şu. Senin aldığın termo ile benim aldığım termo bir mi?
Bir.
<laughs> Yani aldığımız termo.
<laughs> Kapa çeneni bir.
Peki gerçekten aynı derslere mi alıyorsunuz gerçekten?
Evet, gerçekten aynı dersleri alıyoruz.
Şimdi şöyle bir şey var mesela bizim teknoloji fakültesinde. Diğer bölümleri kesinlikle gömdüğümden değil. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Yani biz sadece makinecileri gömüyoruz.
Çünkü
Okay.
<laughs>
Even if the lessons are the same, I believe the exams and the professors are not the same in that regard. For example, <laughs> I'll say <laughs>
No.
I'll say it's easier in other departments than the mechanic. For example, thermodynamics, let's take. All right.
Hı hı.
So if there is thermodynamics, if I study everything, even if I write everything in the exam, there is a chance that I can fail.
Oh.
<laughs> That's not the case with the other departments, I believe. If you write, they will give you the points.
Biraz çok sinirlendim, belli oluyor mu?
Were the exams different from the other departments?
Yeah. Yeah, sure.
I mean, ben o zaman hani yani şöyle hemen anlatacağım. Dediğim gibi diğer bölümleri gömmek istediğim değil ama biz de birinci sınıftayken fizik 1 aldığımızda hani işte diğer bölümdeki mühendislerin hepsi fizik 1 alıyordu. Ama hani şöyle bir şey vardı. Bizim vizemizin ortalaması böyle 40-45 arasıyken mesela diğer bölümlerin ortalamasını duyduğumuzda 80 duyuyorduk falan böyle.
Hı
Elektrik elektronik mühendislerinin verdikleri fizik tabii ki de bizim fizik çok kritik bir ders.
hı.
Ama hani diğer bölümlerden böyle neredeyse çok az almamız böyle bizi üzüyordu. Şey diyorduk yani, tamam hani biz bir şeyle geldik buraya, bir belirli bir şeylerle geldik, hani bir şeyleri başararak geldik okey ama hani bu kadar gömülmeye ihtiyacımız var mı diye düşündük. O yüzden ben burada <laughs> makine mühendislerini savunmak istiyorum.
<gasps>
Gerçekten. Bir de şunu da söyleyeceğim. Şunu da söylemek istiyorum. Makine mühendislerini savunmamın tek sebebi elektrik elektronik mühendisliğinin daha zor olması.
Mükemmel. Buyurun Elif Hanım, bir şeyler diyordunuz.
Şöyle, şimdi ben bu zorluk derecesinden şunu bahsedeyim. Hadi tamam.
<laughs>
Tamam abi, tamam.
Arkadaşlar keşke şunun bir video kaydı olsaydı da gerçekten.
Elif gerildi galiba arkadaşlar.
<laughs> Keşke şu anda size görsel olarak da yansıtabiliyor olsaydık. Evet.
Arkadaşlar tamam, en mühendissiniz. Tamam mı?
<laughs>
En mühendis makine mühendisleridir. Geriye kalan her mühendislik boştur abi, tamam mı? Yeter. Ben gidiyorum, bu kadar.
Ama böyle pes etmeyle olmaz. Sen bölümünü ölene kadar...
Hayır yeter. Geçen bir tane arkadaşım, bilgisayar mühendisliği okuyan bir arkadaşım. Hatta Twitter'a da attım bunu SS'leyip. Bana mesaj atmış işte. Hani bir tane makineciyle konuşuyorum. İşte sizi konuştuk işte kimyacılar bu dönem işte çok proje yapıyor, çok sınava giriyor falan. Sizin için üzülmüşler falan dedi.
Hı hı.
Hani gözyaşlarım aktı bir anda, nasıl ya?
<laughs>
Aga be.
Makinecilerin üzülme yeteneği mi varmış yani?
<laughs> Makineciler insanmış.
Değil mi? Makineciler duygu mu hissediyor?
Vay be.
<laughs> Gerçekten böyledirler.
Bizim de işte ben şu an 4. sınıfım. Ama 3. sınıfı neredeyse hiç okumadım. O yüzden full 3. dersleri tekrar alıyorum da neyse. Ben geçen sene 3. sınıftayken mühendis...
Bizim canımız sağ olsun.
Aynen öyle kardeşim.
<laughs>
Benim de alttan 6 dersim var yani, bu bir sorun.
Aynen öyle. Benim 13 tane FF'im var.
<laughs> Kanka abartmışsın.
Ben biraz abartmışım aynen. Ya işte mühendislik tasarım diye bir dersimiz var. Normal, hani bildiğiniz işte mezuniyet projesi yani. Bir şey yapıp gideceğiz.
Hı hı. Evet.
Elektrik elektronik mühendislerine 1,5 sene vermişler. Zor olduğu için diyeceğim.
Hı.
Diğer bölümlerini mesela sordum işte mühendislik tasarım dersiniz ne zaman veriliyor falan.
Bizim iki dönemi de kapsıyor.
İşte bizimki 1,5 seneyi kapsıyor.
Vay anasını.
İşte ben hani başlangıç olsun diye şöyle bir çalışayım dedim falan yapayım dedim.
Bir de mesela 1,5 sene ya, 3. sınıfın ikinci döneminde dersi alıyorsun ya. Hani geçmek zorundasın, o yüzden hocaya bir şey vermek zorundasın, yani çalışmak zorundasın.
Hı.
Gerçekten 1,5 sene boyunca full çalışıyorsun. Öyle hani önce literatür araştırması yapayım sonra proje geçerim yok. Gerçekten çalışıyorsun, yapıyorsun yani.
Hı.
Ben de işte 3-4 gün uyumadım yine. Hatta arkadaşlarım da gelip şey diyorlardı böyle hani yine mi uyumadın, yine mi? Hani yine kelimesini o kadar fazla duydum ki. İşte hani böyle çalışıyordum, işte ediyordum bilgisayardan. Projeme bakmaya çalışıyordum. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Çünkü bölümümle çok alakalı değildim o dönemler. O dönemler çok alakalı olmadığı için gereğinden fazla çalışmam gerekiyordu. Normalde her mühendisin bildiği şeyi ben bilmiyordum. O yüzden onları daha çok araştırmam gerekiyordu. İşte onları araştırırken yine dediğim gibi 3-4 gün uyumamıştım. Okulda uyuyakalmıştım mesela. Arkadaşlarım dürtmüştü beni. Hoca gelmişti, başımda ders anlatıyordu, ben uyuyordum falan böyle. Yani böyle değişik değişik anılarımız var.
Gerçekten diyebiliriz ki mühendisin yüzü güler mi abi?
Gülmez. Bir sonraki podcast'imizde bu.
Gülmez abi. Gülmez.
<laughs> Mühendisin yüzü güler mi gülmez mi?
Spoiler alert, spoiler
Mühendisin yüzü güler mi?
Spoiler
alert.
Aynen.
verdik.
Bir sonraki olur mu bilmeyiz ama kesinlikle sonrakilerden bir tanesi olacak.
Kesinlikle olur.
Sanırım var mı arkadaşlar başka anlatmak, söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, ben teşekkür ederim. Burada bulunmaktan çok mutluyum. Burada bulunmaktan ve bir şeyler konuşmaktan çok mutluyum. Teşekkür ederim herkese.
Ben şöyle söyleyeceğim. Ben normalde zaten hani böyle podcast'i burada yokmuş gibi davranmayı seviyorum. Hani burada böyle mikrofon yokmuş gibi veya hani neyse. İşte aynen öyle, ekran yokmuş gibi, ayarlamıyormuşuz gibi veya mikrofon yokmuş gibi.
Önümüzde bir ekran açık değilmiş gibi, evet.
Çünkü ben sohbet etmeyi severim. İnsanlarla böyle bir şey anlatmayı severim. Hatta bir ortama girdiğimde silence breaker diye geçerim hani. O yüzden hani dediğim gibi ben severim konuşmayı. Bugün de konuştuğum için mutluyum. Umarım daha çok konuşurum. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz herkese.
Biz evet teşekkür ederiz. Ben de son birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bu bizim ilk kaydımızdı.
Evet.
Tabii ki büyük ihtimalle bazı kırpmalar, kesmeler yaparız.
Burayı kesmeyeceğim.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Eylediysek affola. <laughs> Gerçekten heyecanlıydık.
Affola.
Belki bu heyecan, gerginlik sesimize de konuşmalarımıza da yansımış olabilir. Gerçekten ilk göz ağrımızı kaydettik şu an.
Evet.
Umarız ki siz de zaten bir sürü aslında kendimize konuşma, başka konuşma konuları çıkardık. Bu arada sizin de aklınıza şu konuyu konuşabilirsiniz, şöyle bir bölüm yapabilirsiniz dediğiniz konular, konuşma bize yazmaktan asla çekinmeyin. Instagram hesabımız var, Twitter hesabımız var. Gazi Podcast Topluluğu olarak. Bu hesap takip ederseniz çok seviniriz.
Takip ederseniz seviniriz.
Oradan bize
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
You will hear from us, I guess.
konuşurken
And if you have any more additions to the podcast, you can comment on it. Please do subscribe on Spotify.
Yes.
Follow us on Instagram and Twitter, and we'll see you soon.
Yep. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.